Arkadaşlar merhaba. Yani bu programda biraz köpekler dışında sektörle ilgili konuşacağız. Çünkü sektörün kanayan bir yarası var. Ben olumsuz örnekleri de anlatacağım size. Şimdi konuya başlarken şöyle başlamak lazım arkadaşlar. Hani hep e, üzerinde durduğumuz bilimsel düşünce, insanlara genel karakterimiz bizi çözmüşsünüzdür artık. Biz böyle hani yaptığı işi iyi yapmaya çalışan, yaptığı işin arkasında duran e, bir felsefeyi savunuyoruz ve savunmaya da devam edeceğiz. Yani e, elimizdeki mevcut imkanlarla en iyi nasıl üretebiliriz? En iyinin arkasında nasıl durabiliriz? E, mesela geçmiş videoları izlerseniz biz ne dedik? E, bir çiftlik bir yavruyu sattığında ne yapmalı dedik? E, antikor, yani virüsün kuluçka süresi ne kadarsa o kadar e, yavruyu tolere edebilmeli, garanti altında tutabilmeli. Satılan yavrunun başına bir iş gelirse e, bunu tazmin edebilmeli dedik. Ve dediğimizi biz yaptık. Başkaları yapmadı. Biz yapmaya devam ettik. Şimdi arkadaşlar hayat bir bütün. Yani sektör de bir bütün. Sektörün bir noktasındaki aksama ne yapıyor? Birçok şeyi kilitleyebiliyor. Şimdi şöyle düşünün. E, köpeklerin, yavruların üretim merkezleri var. Bu çiftlikler. Bakın tekrar söylüyorum. Zaten artık şeyi tartışmıyorum. Yani kömürlükte köpek üretilmiş, merdiven altında köpek üretilmiş falan, onları tartışmıyorum. Yani ben işin ciddi, sistematik, devlet kontrolünde olan tarafını anlatıyorum size. Yani çünkü ben öteki taraflardan köpek almam, almayı da tavsiye etmem. Aldır, yani çevremde yakınlarıma da aldırtmam yani. Şimdi köpek çiftlikte üretildikten sonra arkadaşlar, yani üretimi zaten e, kaçak yapmamak lazım dememizin nedeni ne? E, Tarım Bakanlığı kontrolüne girmesi gerekiyor. Tarım Bakanlığı ruhsatı alması gerekiyor. Ki yani düzenli veteriner olsun, e, düzenli bir çalışma olsun. E, çiftlikten köpek neyle çıkıyor arkadaşlar? Yani şimdi sektör anlatıyoruz. Neyle çıkıyor? E, pet kargo üzerinden gönderilmesi gerekiyor. Bunu yıllarca biz söyledik. Yani otobüsle, motobüsle köpek göndermenin bir anlamı yok. Yani köpekler otobüste çok sağlıksız koşullarda, çok viral ortamlarda gönderiliyor ve o otobüste köpek gönderenlerde çalınma çok oluyor, köpek zayiatı çok oluyor, köpeklerin ölümü söz konusu oluyor. Yani ne yazık ki yirmi birinci yüzyılda arada karton koli içinde otobüsle yavru gönderen adamlar var bu ülkede yani.
İşte bugünkü konumuzda biz pet nakil, pet kargo denen şeyi tartışacağız sizinle. Çünkü çok sorun yaşadığımız bir nokta. Şimdi ben geçmişte aşama aşama size anlattım. Mesela biz mamalarda problem yaşamaya başladık. Ne yaptık? Kendi formüllerimizi geliştirdik. Kendi markamızı kurduk. E, veterinerlerde çok problem yaşamaya başladık. Kendi veteriner kliniğimizi, hastanemizi kurduk falan. Yani işte o noktaya geldik artık, yani neredeyse lanet olsun deyip pet kargo kurma noktasındayız. Şimdi arkadaşlar bu konuya gelmişken şimdi hayata nasıl bakmak lazım? Yani bunu bir tek bizim sektörle ilgili düşünmeyin. Kendi hayatınızla ilgili de düşünün. Ee, kendi sorunlarınızla ilgili de düşünün. Arada bana mektup yazan arkadaşlar oluyor kendi özel yaşamlarıyla ilgili. Cem abi işte biz senin videoları seyrediyoruz. Çok yani yoğun bir hayat yaşamışsın. Mücadelede bir hayat yaşamışsın. Düşmüşsün, kalkmışsın falan. Düştüğün zaman kalkacak enerjiyi nereden buldun falan diye soranlar var. Şimdi arkadaşlar ben felsefeye düşkün bir adamdır. Yani bunu herkese de tavsiye ederim zaten. Yani yıllar önce böyle saygı duyduğum ciddi bir iş adamının duvarında Konfüçyüs'ün bir sözünü görmüştüm arkadaşlar. Diyordu ki her zaferde bir yenilgi, her yenilgide bir zafer yatar. Şimdi genelde insanların yani yenilgi dönemlerinde bir enerjiye, bir motivasyona ihtiyacı vardır. Bu laf yenilgi dönemlerinde daha çok e, önem arz eder. Çünkü her yenilgide bir zafer yatar dediğiniz zaman insana enerji verir. Mühim olan tabii yenilgiden dersleri çıkartabilmek. Yani hatayı nerede yaptığınızı, sorunları nerede yaşadığınızı e, görebilmek, tespit edebilmek. Somut sorunları tespit edebilirseniz somut çözümlerini üretirsiniz. Somut çözümler de size e, şey getirir, başarıyı getirir. Şimdi sorun bizde şeyde başlar. Özellikle bizim Türk tipi toplumlarda e, başarıda sorun vardır. Yani başarılı olan insanlarımız gevşerler. Başarılı olan insanlar o başarıyı ne zorluklarla yakaladıklarını unuturlar. E, böyle bir rehavet çöker. Yani nasılsa işler tıkırında yürüyor moduna girer bizim insanlarımız. İşte o da arkadaşlar her zaferde yenilginin yattığı noktadır. Yenilgiyi orası getirir. Yani ben piştim, oldum, büyüdüm, oturdum dediğiniz an aslında e, boş bırakırsınız, disiplini elden bırakırsanız yıkılma anınızdır. Yani yıkılma orada başlar. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi biz son dört beş haftadır öyle bir noktaya geldik ki zaten üst üste biliyorsunuz bu kış çok kötü geçti. Yıldırımı düştü, bilmem ne oldu. Bizim arazinin mülkü satıldı, yeni araziye geçeceğiz, orada hazırlık yapacağız falan, bir sürü problem. Şimdi bu problemlerle uğraşırken öyle bir noktaya geldik ki bu pet nakil, pet kargo meselesi biz çalışamaz noktaya geldik. Neden? Ben size kronolojik olarak anlatayım.
Şimdi e, Zirve Pet diye bir firmadan bize ulaştılar. Dediler biz size fiyat teklifi vermek istiyoruz. İşte faturalı çalışıyoruz. Vergi levhamız bu. E, organizasyonumuz şu. Başladık çalışmaya. Yani Allah var şimdi adamlar dört beş haftada çok ciddi çalıştılar bizle. Yani dakik. İşlemi yapıyorlar. Fiyatları düzgün. Faturalarını kesiyorlar. Faturamız geliyor. Paramızı ödüyoruz. Falan düzgün çalışıyoruz. Sonra yani dünyadaki bu petrol varil fiyatlarının birdenbire ucube bir şekilde yükselmesi dünya genelinde biliyorsunuz bizim ülkemize çift kat e, katmerli darbe vurdu. Neden? Bizde ekonomik olarak dolar patlaması yaşandı. E zaten dünya genelinde bir petrol fiyat patlaması yaşanıyor. E, bu sefer dünyada petrol fiyatları yükselirken bizde iki katı yükselmiş oldu. Yani double işlem gördü bizde. E, belki de hani mazot fiyatlarının yükselmesinden olabilir. Ya da kendi beyanlarıyla işte ortakları vardı onların, yabancı ortakları vardı, Azeri ortakları vardı. Azerilerin ortaklıktan ayrılmasından olabilir. Bizim bu çalışmalar bir noktada akamete uğradı. Nasıl akamete uğradı? Bir gün işte hani Zirve Pet'ten bizi aradılar. <clears throat> Abi sizde küçük ırk köpek var mı diye. Ben pek küçük ırk yapan bir adam değilim ama o gün de bize bir tane Schnauzer yavru vardı o zaman. Ee, dediler ki abi illa Schnauzer'ı bize ver falan. Neyse anlaştık biz rakamda. Rakamı da söyleyebilirim. on bin liraya anlaştık. Dediler abi biz bunu yarın senden alacağız. Tamam sorun yok kardeşim. Neden sorun yok? Onlar bize gününde söylüyorlar. Parayı biz şak diye ödüyoruz. Faturayı kesiyorlar, ödüyoruz. Şimdi biz yavruyu verdiğimiz zaman onların da parayı ödemesi gerekiyor. Neyse yavruyu gün içinde gelip alacaklardı. Sabah beşte geldiler kimse yokken. <laughs> E şimdi ben de bunları arkadaşları kırmak istemedim. Ee, yani mizacımda da öyle bir şey yok. Tamam dedim, sorun yok, çalıştığımız firmadır, yavruyu teslim edin. E, nasılsa parası gün içinde gelir dedik. Tabii para gelmedi. E, on bin liranın böyle bir hafta on gün sonra falan zar zor dört bin iki yüz elli lirası geldi. Üstü gelmedi. Üstü gelmeyince biz alacaklı hale dönmüş olduk. Alacaklı hale dönünce de dediler ki abi biz pet nakil zaten sende çok yavru çıkışı var. Oradan düşelim. Tamam kardeşim düşelim. Neyse pet işi veriyoruz bunlara, nakil işi veriyoruz. Bugün yapacağız, yarın yapacağız, öbür gün yapacağız, diğer gün yapacağız. Olmuyor. Bir daha konuştuk. Niye olmuyor? E abi işte ekonomik krizimiz var. E, sana borcumuz var ama işte hani mazot parası yok bilmem ne.
Ya şimdi biz de geçmişte ezginizdir, düşmüşüzdür. Yani düşene de yani kopartamam birdenbire. Yani gaddar davranamam. Bizim yaşadığımız zor yıllar gelir hep aklıma. Tamam biz destek olalım kardeşim dedim size. Bu sefer ne yaptık? Hani bir güçlü paralı pet nakil işi bunlara vereceğiz. Bunlar oradan hani aldıkları parayla hem o işi yapacaklar hem bize olan borçlar için bir nakil yapacaklar falan. O noktaya getirdik işi. Neyse biz bunlara bir yurt dışı İdlib işi verdik. Onu götürdüler. Ondan sonra bir Almanya işi pasladık. Almanya'nın parasını aldılar. Köpeği hala alamadılar. Şimdi parayı iade edecekler sözüm ona. Ee, bizim eğitime gelecek köpeklerimiz var. Burada da sıkıntı şöyle bizle alakalı. E, şimdi eğitime biz on köpek on köpek alıyoruz. Her dönemde on köpeğimizi alıyoruz eğitime. E şimdi bize eğitime gelen köpeklerde hani şehir içinden olduğu kadar şehir dışından da köpekler gelmesi gerekiyor. Şimdi iki tane İstanbul'dan gelecek köpeğimiz vardı. Bir Hatay, işte iki tane Mersin, bir tane Antalya. Ee, yani altı tane köpek eğitime gelecekti. Eğitime başlayacak. Yani yirmi beş yirmi dört Şubat'ta eğitime başlayacak on köpekten altı tanesi şehir dışından gelecekti ve bunları zirve pet getirecekti. Tabii zirve pet bugün getireceğim, yarın getireceğim. İnsanlar paralarını yatırdığı halde nakliye paralarının bir kısmını biz yatırdık, bir kısmını insanlar yatırdı. Bugün alıyorum, yarın alıyorum, bugün alıyorum. Yani ben şeyimdir de yani çözümcüyümdür de aradım. Abicim sen bunları aram, alamayacaksan bana söyle. Ben araç çıkartayım, bunları getirteyim, bana zarar verme dedim yani. Yok abi bu akşam alıyoruz abi. Sen sakın araba çıkartma. Tabii ertesi gün oluyor. Ne oldu kardeşim? Ya abi alamadık bu akşam kesin alıyoruz. Abi alamadık bu akşam kesin alıyoruz. Yani yirmi dört Şubat'tan arkadaşlar beş Mart'a geldik. Ortada hala dün akşam bize söylenen akşam yedide alacağız abi. Akşam dokuzda alacağız abi. Gece birde alacağız abi. Sabah yedide arıyorlar. Abi biz kapının önüne kadar geldik. Evin kapısının önüne gece birde. Ancak telefon açmadılar. Tamam sorun değil, biz arıyoruz kardeşim. Biz arıyoruz. Kapının önünde araba falan yok. Saat on bir araba yok. Saat on iki araba yok. Saat bir arıyoruz. E abi araba yolda iki saate kadar varacak. Ya yeter kardeşim de yeter. En son geldiğimiz nokta şu. Dedi ki sen topladığın paraları insanlara iade et kardeşim. Hiç bizim transferimizi falan yapma. Biz kendimiz yaparız. Bu arada şöyle bir şey yaşandı, onu da söyleyeyim. Bu zirve pet meselesi. Ee, bir de Hızır Pet Nakil var. Ee, onunla da bahsedeyim size. Tabii zirve pet'te sorun çıkınca Ankara'ya bir yavrumuz gidecek. Biz e, Hızır Pet'i de eski çalıştığımız firma, onları aradık.
Dedik ki bizim Ankara'ya gidecek yavrumuz var. Ankara aracınız ne zaman? Dediler Perşembe günü. Tamam, kaçta? Sabahtan alırız. İyi tamam, Perşembe günü yavrunuz bizde, gelin alın. Hatta e, müşterimize fiyat biraz yüksek gelmiş. Yarısını müşteri verecekti, yarısını biz verecektik. Yani beş yüz lirasını müşteri verecekti, beş yüz lirasını biz verecektik. Müşterimiz göndermiş bunların hesabını. Biz Perşembe günü saat on on bir gibi yavruyu teslim edeceğiz diye beklerken çarşamba gecesi dokuz buçukta benim telefonum çaldı. Aman Cem abi, bizim yavruyu hemen almamız lazım. Arabamız İzmir'de. Tamam da kardeşim, çiftlikte bu yavruyu teslim edecek ekip şu an yok. Şu an bekçi var orada çiftlikte. E, bekçiler var yani. Veteriner ekibi komple evinde. Ya ne olursunuz Cem abi, işte biz gerekirse veteriner evinden alalım. Ya veteriner çiftlik Urla'da, veterinerin evi nerede? Gaziemir'de. Diğer veterinerin evi nerede? Buca'da. Arası yetmiş kilometre çiftlikle. Bir de gecenin o saatinde sen koskoca veterinere gece saat onda on birde kalk kardeşim evinden gel e, pet kargo hazretler için köpek teslim et diyemezsin. Ne olur bizi kırma. İlk başta tamam sizi kırmayayım dedim. Bir bakayım nasıl yapacağız diye. O arada bizim veteriner arkadaşlar aradım. Onlar da dediler ki ya köpeğin daha çipi takılmadı. Tarım Bakanlığı'na kaydı yapılmadı. Nasıl olacak bu iş dediler. Döndüm dedim e, Zeynep Hanım, Hızır Pet. Zeynep Hanım dedim bu köpeğin çipi takılı değil. Tarım Bakanlığı'na kaydı yapılmamış. Biz bunu sabahtan önce veremeyiz. Ya Cem Bey işte arabada altı yedi tane köpeğimiz var. Siz hayvan seversiniz. Bu altı yedi köpek sabaha kadar sizin yavruyu beklemesin. Allah aşkına halledin. Orada hata yaptım ben, onu söyleyeyim. Yani tersleyip bırakacaktım. Yani ya saatinde gel ya da parayı iade et demem gerekiyordu. Hani ben de çözüm üreteyim diye. Gece saat on birde arkadaşlar veteriner teknikeri e, bizim Emine Hanım var. Emine Hanım evinden çıktı geldi, kliniği açtı. Yavru çiftlikten alındı. Veteriner kliniğe götürüldü. Veteriner kliniğinde çipi takıldı. Tarım Bakanlığı'na kaydı yapıldı. Sağlık karnesi hazırlandı. Ve yola çıkacak yavru. Biz ne diyebiliyoruz? Akşam on birde bizden alacaklar. Ankara'ya gidecekler. Ankara kaç saat? Araçla altı saat. Demek ki yedi sekiz gibi sabahleyin müşteriye teslim edilecek. Yavruyu teslim ettik arkadaşlar. Ertesi gün akşam yedi buçuğa kadar ses çıkmadı. Akşamüstü yedi buçuk sekizde bizim müşteri dedi ki yavruyu şimdi bana getirdiler. Yavru leş gibi dışkısının içinde üşümüş. Arabanın bagajından çıkarttılar pislik içinde. Ee, dediler bir problem var. Tabi sonradan öğrendik ki yavru İzmir'de bizden alınmış, İstanbul'a götürülmüş, İstanbul'dan Bolu üzerinden Ankara'ya götürülmüş falan. yirmi bir saat hayvan yavru arabada telef edilmiş yani. Tabi yavru hastalandı ister istemez. Şimdi biz ürettiğimiz yavrunun, sattığımız yavrunun arkasında duran kuruluş olarak tanınırız. Ankara'da anlaşmalı veterinerimiz var. Yavruyu oraya yönlendirdik. Yavrunun tedavisi devam ediyor.
Tabii yavru yolda yıprandığı için hasta olmuş. Şimdi bunu ben yine çekmezdim Zeynep Hanım'la ilgili. Niye onu söyleyeyim. Şimdi yavru örselenince müşterimiz de acemi, hayatında ilk kez yavru bakacak. Bakamaz yani hasta yavruya. Net. Ben de e, dedim ki Zeynep Hanım'a söyleyin. Hemen biz o yavruya bir serum girelim, Zylexis girelim, bağışıklık mekanizmasını güçlendirelim, toparlayalım. Ankara'daki araba hemen bize İzmir'e bu yavruyu geriye getirsin dedim. Bak onların hatasını toparlıyorum. Ben cebimden maliyet hazırlıyorum. Onlardan da bize şöyle demiş. üç bin beş yüz lira özel servis parası öderseniz getiririz. Yoksa getiremeyiz. Ya kardeşim ben senin pisliğini temizliyorum. Yani sana fatura etmeden temizliyorum. Köpeği hasta eden sensin. Bir de üç bin beş yüz lira üstte para alacak. Yani artık iş arkadaşlar kurnazlık boyutuna dönmüş. Şimdi benim buradan size tavsiyem şu. Yani iki firmadan bahsettim işte, Zirve Pet ve Hızır Pet. Bir, bir, yani bizim de şöyle bir hatamız var değil mi? Biz çalışırken ne yapıyoruz? Vergi levhasına, ticaret sicile falan bakıyoruz. Yani bunlar devlet kontrolünde mi değil mi diye. Halbuki bir de şikayet vara bakmak lazım. Bu iki firmayla ilgili de şikayet vara bakmak sonradan aklıma geldi. Tonlarca şikayet var ikisi hakkında. Bir sürü problem. Meğer hep yapıyorlarmış bunu. Yani şimdi bu sektöre devlet daha el atmadı pet nakil işine. Umarım en yakında devlet el atar, bir disiplin, bir ciddiyet getirir. O olmadığı için, yani devlet denetimi olmadığı için bu şeyde tabii sorun yaşanıyor. Size de tavsiyem şu arkadaşlar. Bu pet kargocular parayı peşin alıyorlar ya, vermeyin. Şimdi parayı veriyorsunuz, nakil gerçekleşmiyor, bir de parayı almak için kırk liradan su getiriyorsunuz. Vermeyin arkadaşlar. Pet kargolar, pet nakil işleri işini ciddi yapsınlar. Var mesela geçenlerde Birsen Hanım diye bir bayan var. Onun da bir firması var. Şimdi firmanın adı aklıma gelmedi. Ee, Serbülent Hoca Zirve Pet'le problem yaşayınca e, bana yavru gönderdi Birsen Hanım'la. Benden ne para istendi. Bakın ne para istendi. Ne bir şey dendi. Çiftliğime kadar geldi. Köpekler sağ salim, veteriner kontrolü yapıldı burada. Sağ salim. Klimalı araç tertemiz geldi köpekler. Teslim aldık. Serbülent Hoca'nın gönderdiği köpekleri teslim aldık. Hanımefendiye sorduk borcumuz nedir diye. Şöyle diyeyim, Zirve Pet'in yarı fiyatı, e, Hızır Pet'in, Zeynep Hanımların üçte bir fiyatına getirdi. <laughs> Faturasını kesti, verdi. Paramı alabilir miyim dedi. Ha demek ki sektörün içinde yeni yeni gelişen ciddi yapılar da var. Parayı önden verdiğiniz zaman bu pet nakil firmalarına arkadaşlar başınız çok ağrıyor. Ya pet nakil gerçekleşmiyor Sorun yaşıyorsunuz. Ya da işte dediğim gibi böyle yani Zeynep Hanımlar gibi. Siz Ankara'ya köpek gönderiyorsunuz, yavru gönderiyorsunuz. Yavru Türkiye'yi geziyor. Arabanın içinde telef oluyor falan. Hani mazot zammından kaynaklı böyle yapıyor olabilirler ama bu da yanlış bir koordinasyon hesabı. Bu da yanlış yani, böyle yapılmaması lazım. Yani bu konuda ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ee, yani umutlarımız var, arzularımız şelale gibi. Yani İnşallah böyle ciddi bir iki pet nakil firması zaman içinde çıkar. Bizim de kafamız rahat eder. Yani sonuçta size hep anlatmaya çalıştığıma bakın. Yani Enver Paşa ile ilgili konuyu da neden anlattım? Cengiz Han'ı anlattım. Sun Tzu'dan bahsettim. Konfüçyüs'ten bahsettim. Sektör bir bütün. Bu bütünün e, her noktasının işini iyi yapan insanlar tarafından yapılması gerekiyor ki sorunsuz yürüyebilelim. Yani bir alandaki boşluk hepimizi etkiliyor. Yani hep dediğimiz bir şey var. Kardeşim ayakkabı mı boyacısı olacaksın? Ayakkabı boyacısı mı olacaksın? En iyi ayakkabıyı boyamak zorundasın yani. En iyi sen yapmak zorundasın. Yaptığın işi iyi yap. Şimdi bizim bıçak imalatçısı Samet Poyraz var biliyorsunuz. Yani sosyal medyada, Instagram'da falan Samet Poyraz'ı bulabilirsiniz Çorum'da. Samet Poyraz bıçak imalatı, bıçak üretimi, balta üretimi, kılıç üretimi bu konuda dünya markası olmuş bir adamdır Samet Poyraz. Samet Poyraz ne yapıyor arkadaşlar? Amerika'ya bile bıçak ihracatı yapan bir adam. Elde bıçak döverek yapıyor. Şimdi Samet de bizim takipçimiz, takipçilerimizden bir tanesiymiş. Ben ilk başta bilmiyordum. Yani ben Samet Poyraz'ı takip ediyorum da Samet Poyraz'ın bizi takip ettiğini bilmiyorum. Geçen sağ olsun beni aradı. Ee, abi dedi, senin Arden'le olan videonu izledim. Çok etkilendim dedi. Sana Arden'le ilgili dedi bir çalışma yapmak istiyorum dedi. Hani sen ölüp yani Allah göstermesin ileride yaşlanınca öleceksin. Köpeğin de öldü, çok ağladın. Yani öyle bir şey yapacağım ki sana dedi. Senin torunlarının torunları bile dedi bizim büyük dedemizin Arden diye bir köpeği varmış diye dedi konuşacaklar dedi. Neyse Samet şu an demirleri dövüyor. Yani benim biraz takıntılı olduğumu da biliyor. Tek parça demirden döverek yaptı. Orada baltamız var, kamamız var, kılıcımız var. Çalışıyor üstünde. Hatta böyle Arden'in kemiklerini istedi benden. Arden'in mezarını açtık. Kemiklerini falan da çıkarttık Arden'in. Bir kısım istediği kemikleri de ona gönderiyoruz. Demek yani baltayla kemiği, bıçakla kemiği birleştirerek Arden'e dair bir şeyler yapacak. Şimdi bu sabah da Samet Poyraz beni aradı. Dedi abi ben hani şeyden rahatsızım dedi. Yani köpek sektöründe dedi Sen çok ciddi programlar yapan bir adamsın dedi. Bir de bilgi paylaşan bir adamsın dedi. Bilgiyi esirgemeyen bir adamsın dedi. Senin takipçinin çok fazla olması gerekirken dedi. Ben dedi yani e, az takip edildiğini düşünüyorum. Da aslında ben de rahatsızım. Yani işin açıkçası sıkılmaya başladım. Yani bu kadar nitelikli program yapıyoruz. Niteliksiz çakma programlara bakıyorsun. Bir sürü izleyen var, takipçi var. Bizdeki takipçi sayısı az. Yani o da kötü bir şey. Yani adam çölde iki tane uyuz köpeğin, uyuz hastalığına yakalanmış iki köpeğin videosu var. Yeni bir ırk diye bunu çekiyor. Bir sürü seyrediliyor. E, köpekler uyuz hastası. Yani başka bir özelliği yok. Sadece uyuz olmuş olmalı. Uyuz olmuş iri ırk köpekler. E, şimdi biz bu kadar nitelikli bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Takipçi sayımız az tabii. Şimdi Samet de dedi ki abi ben bir çalışma yapacağım şimdi sana dedi. E, bir kampanya yap sen dedi. E, ben hediye edeceğim herkese dedi. İşte YouTube ve Instagram kanallarınız için dedi takipçi ile ilgili bir şey koyun ortaya dedi. Hani bir çıta koyun, bir şey koyun dedi. İlk beş deyin dedi. İşte birinciye özel bir çelikten bir kama, ikinciye özel bir çelikten kama. E, ondan sonraki üç kişiye birer bıçak YouTube için. E, Instagram için de yine ayrıca bir beş tane çalışma yapacağım ben dedi. Bunları dedi hediye edeceğiz. Şimdi biz bunu ne yapabiliriz, ne edebiliriz onu bilmiyorum. Yani nasıl şimdi on bininci üyeye vereceğim desen on bininci üyeyi nasıl tespit edeceksin değil mi? Bununla ilgili bir yöntem geliştireceğiz. Yani sonuçta ben size şunu söyleyeyim dedim. Samet Poyraz arkadaşlar Guardia Turca logolu ve Samet Poyraz'ın kendi firma logolu e, Amerika'ya Avrupa'ya yaptığı çalışmalardan on tane e, bıçak, çakı, komando bıçağı bir şeyler yapacak. Bunların hepsini de bizim takipçilere hediye edecek. Sadece hangi takipçilerin bunu nasıl alması gerektiğini oturup tartışacağız. Bunu sizle paylaşırım. Ama Samet Poyraz'ı da Instagram'da falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok ciddi bıçakçıdır. İşini iyi yapanlardan bir tanesidir arkadaşlar. Yani işimizi iyi yapmak lazım. Yani biraz şu takipçi sayımızı da biraz yükseltirsek, geçen Cübbeli Ahmet Hoca'yı seyrediyordum. Ahmet Hoca da aynısını diyor. Ya diyor biraz yağdık gürledik, bağırıp çağırmak zorunda kaldık diyor. Arkadaş biz anlatıyoruz diyor ciddi ciddi diyor. Bizi takip eden yok diyor. Nerede boş beleş diyor. İnsanlar var diyor. Onları çok takip edenler var diyor. Hatta e, bir şeyde yapmışlar, klip de yapmışlar Ahmet Hoca'nın sözlerinden. O da çok hoşuma gitti. Durum böyle arkadaşlar. Yani e, umarım e, yani nitelikli, ben şeyden taviz vermem, onu söyleyeyim size. Yani takipçi sayısı çok artsın diye Nicelikten niceliğe yönelmem. Yani niteliğimizden taviz vermem. Yoksa ben bazen başlıklara bakıyorum işte en vahşi köpekler huu, video alıyor yürüyor gidiyor. Ya da saldırgan bir ırkla ilgili video yaptığınızda alıyor yürüyor gidiyor. Çok izlenme yapıyor. Çok takipçi getiriyor. Mesela ben bir dönem tehlikeli ırkları çektim biliyorsunuz üst üste. Tehlikeli ırklar döneminde günlük takipçi sayımız altmış kişi yetmiş kişi artıyordu. Şimdi tekrardan böyle bilgi birikimli videolara yöneldik. Günlük takipçi sayısı on on beş on on beş gidiyor. Tabi bu da insanı üzüyor bazen. Ya bu kadar yani bilgiye kapalı bir toplum olmamamız lazım diye düşünüyorum. Guardia Turca'dan böyle bir dertleşme programı yaptık arkadaşlar. İnşallah bu çektiğimiz programın piyasaya bir yansıması olur, faydası olur diye düşünüyorum. Cümleten hoşça kalın. Görüşmek üzere.